Hı. Baştan alalım abi.
Bir suyun üstüne çıksa Aziz. Bir tık sıkacağım valla.
Sıkışmış bak abi, sıkışmış bak. Yavaşlandı ya zaten.
Vestan ne vestiye, çi vestiye? Çapayı mı bırakak?
Çapayı bırak abi, çapaya dolanır abi. Ben gemiye de
Hadi çıkıyor. O ne lan? Limon mudur?
Odur, odur o.
Aziz.
Abi.
Şabut ya, ben anlamadım. Gene şeyden takılmış.
Abi.
He? Ama nasıl bir şabut?
Müslüm abi ama ama o nasıl şabut?
Ama nasıl bir şabut?
Müslüm abi sıkışmış bak. <laughs>
Ama nasıl bir şabut? Yemin ediyorum böyle bir şabut yok. Ama nasıl bir şabut?
Maşallah. Abi bu ne?
Ama nasıl bir şabut Aziz?
Müslüm abi tehlikeli oldu.
Yok. Videoyu kapat istersen.
Tamam abi. Video kapandı.